Kilo problemi olan birçok insan kilo vermek istediği zaman ilk yaptıkları şey bir diyet listesi bulup bunu uygulamaya çalışmak. Diyet yapmak yanlış bir şey. Eğer siz hayatınızı ikiye ayırıyorsanız, kilo vermek için diyet yapıyorsanız, kilo verdikten sonra da normal hayatınıza geri dönüyorsanız bir kere kesinlikle geri kilo alırsınız. Diyet yapmak son derece yanlış ve hayatınızı diyet yaparak ve diyet yapmayarak diye ikiye bölüyorsanız kesinlikle yanlış yapıyorsunuz. İkinci en büyük yapılan yanlış yiyeceklerden kendilerini uzak tutmaları. Yani mesela kilo problemi olan birçok insan sevdiği birçok şeyden vazgeçer, hayatını ikiye ayırır. Bu dönemde kiloyu verir ama bıraktıktan sonra iki kat geri kilo alabilir. Bununla ilgili bir örnek vermek istiyorum. Mesela geçenlerde gördüğüm bir hasta 15 günde 15 kilo kilo kaybetmiş ama bunu nasıl yapmış? 15 gün sadece su içmiş. 15 günde 15 kiloyu vermiş ama ilk bir haftada 8 kilo geri almış hasta. Ve aynen şunu söylemişti. Doktor hanım, 130 kilo girdiğim bir klinikten 115 kilo 15 gün içerisinde çıktım. Ama bir hafta içerisinde 8 kilo geri aldım. 6 aydır hiç tartıya çıkmıyorum. Şu anda kendimi patlayacak bir bomba gibi hissediyorum deyip bizde tartıya çıktığında hasta 158 kiloydu. Yani 130 kilo olan bir insanın 6 ayda 158 kilo olduğuna biz burada şahit olduk. Eğer hasta böyle bir diyet yapmamış olsaydı, hayatını bu şekilde ikiye ayırmamış olsaydı, bu hastanın 158 kiloya geliş süreci en az 2-3 yıldı. Bu şekilde düşük kalorili diyetler yapmak, kendinizi sevdiğiniz birçok şeyden uzak tutmak ve hayatınızı ikiye ayırdığınızda 2-3 kat daha çok kilo alabilirsiniz. O nedenle düşük kalorili diyetler kesinlikle önerilmez.